İyi geceler ruh ailem. Hadi gelin bakalım. Kalbinizdeki kişi şu anda size tam karşınızda olsa ne söylemek istermiş? Birinci mesajım, ikinci mesajım, üçüncü mesajım ve dördüncü mesajım. Hadi gelin bakalım. <coughs> Arkadaşlar şöyle. Korkak ve sinsi bir karakter kaçsa da geri gelecektir. Tilkinin dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanıdır. Yani ne kadar kaçarsam kaçayım ben zaten bir tilkiyim. Dönüp dolaşıp sana geleceğim diyor. Kürkçü dükkanım sensin diyor size arkadaşlar. Ve sana karşı dürüst değilim. Ne beyazım ne de siyah, gri bir tonda. Sizi ikilemde bırakmış olabilir. Bununla beraber istediğiniz cevapları alamamış olabilirsiniz. Ya da umduğunuz gibi biri çıkmamış olabilir arkadaşlar. Belki de bu bir stratejidir, belki bir manipüle şeklidir. Zaten bunu da kendisi de bir şekilde dile getiriyor. Ve artık bir şeylerin tam zamanı, sen ne dersin diyor. Ne dersiniz arkadaşlar? Bir düşünün, olur mu? Bir de diyor ki ailemize söylemenin vakti gelmedi mi? Kolektif bir açılımdır. Zamansız zamana niyetlidir. Bireysel açılım olmadığı için arkadaşlar herkesin hür iradesine kalmıştır. Eğer ilişkilerde iki kişi aslında tamamen kendi duygu durumlarına göre hareket ederler. Lütfen kolektif açılım olduğunu bilin. Ona göre ümitlenin ya da ümitlenmeyin. Hissedersiniz zaten kalbinizden. Bu mesajlar size mi değil mi? Eğer beğendiyseniz alıp kabul edin. Eğer beğenmediyseniz de evrene iade edin. Eğer beğenmiş olduysanız eğer, pardon çok özür dilerim, dilim sürçtü, sürçülisan için özür dilerim. Beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. İyi geceler dilerim.